Evet, merhabalar. Otomobil fiyatlarındaki balon patladı dedim ama %70 oranda insan balonun patlamadığını, %30 seviyesinde insan da patladığını düşünüyor. Tabii ki karşıt görüşler her zaman olacak. Bir mantığı oturtturmak gerekiyor. Çoğunuz da başlıklardan videoları izlemeden yorumlar yaptığınız için ya da pek çok da alsatçı ve galerici tayfasından da takipçimiz olduğu için yok öyle olmaz da böyle olmaz yorumları bolca geliyor. Dolar yükselmeye devam ediyor. Şimdi TL bazında değerlendirdiğinizde fiyat tabii ki artacak. Yani bundan daha normal bir şey yok. Fiyatlara zamlar gelecek ama gelen zamla beraber dolar değeri yukarı mı çıkacak, aşağı mı inecek? Önemli olan bu. Honda Civic örneğini takip etmeye devam edeceğiz. Zirve 60.118 dolara kadar çıkmıştı. Bakalım Honda Civic yeni zam geldiğinde dolar karşılığındaki fiyatı ne olacak? İkinci el tarafına değineceğim. Zaten kapağımda da bu yorumu gördünüz. İkinci el tarafı bıçak gibi kesildi. Şu an otogalerilere gittiğinizde otogalerilerin sinek avladığını siz de rahatlıkla görebilirsiniz. Haliyle bu pazarda işlerin nasıl değişeceğini ve böyle birden hızlı bir şekilde değişeceğini her zaman altını çizmiş oldum. Özellikle seçimin birinci turundan sonra bir durgunlukla karşı karşıyayız. Bu durgunluk seçimden sonra da devam ediyor. Özellikle bu doların artış hamlesiyle birlikte daha da sert hale gelmeye başladı bu durgunluk. İkinci el noktası, noter noktaları tamamen boş. Fiyatlar yükseliyor tabii ki, sıfır fiyatlar yükseldiği için ikinci el tarafını da fiyatları yukarı tırmandırıyorlar ama alışveriş olmayınca o fiyatlar gerisin geriye gitmeye başlayacak. Bir bakacaksınız. Hesaplarınızı şöyle yapın. Aynı hesabı şöyle yapalım. Honda Civic 1.2 milyon, 1 milyon 215 bin lira seviyesinde. Sarı sayfalarda en ucuzu 1 milyon 330 bin lira seviyesinde. Buna baktığınızda aslında 62-63 bin dolar yapar. Gerçek anlamda Civic'e bugün ulaşmak istiyorsanız 63 bin dolar seviyesinde para ödemeniz lazım. Çünkü bayideki fiyata zaten alamıyorsunuz. Bayideki 60 bin dolar fiyata Civic'e erişmeniz mümkün değil. Dolayısıyla cebinizden çıkacak dolar bazında hesaplamanız lazım. Şöyle düşünün, Honda Civic'iniz vardı 60 bin dolara piyasayken, hatta 63 bin dolara. Çünkü 0.60 bin, siz ikinci elini 63 bin dolara satıyorsunuz. 63 bin dolara satan biri şu an belki cebinde bu kur atandan önce dolar aldıysa TL bazında şu an 1,5 milyondan fazla para cebine gelmiş oldu. Civic bakalım o rakama ulaşacak mı? Kilit nokta bu. İşte bu hesaba göre o fiyata ulaşmazsa, yani kur bazında fiyat gerilemede devam ederse işte otomobil piyasasında işlerin değiştiği noktada olduğumuzu göreceğiz. Benim düşüncem bu yönde. Yanılırız yanılmayız, bunu zaman gösterecek. Tabii ki bir risk de ÖTV artışı. Bakın, vergi artışı riski de var. ÖTV artışı işin içine girerse tamamen farklı şeyleri konuşmamız gerekir. Kimse de nasıl diyeyim size, Geleceği görecek bir gözlük yok. ÖTV artışı pazarda işleri değiştirebilir. Bunu da takip edeceğiz. Bununla ilgili de çünkü sektörde biraz konuşmalar var. Tabii piyasalar durulunca genelde insanları tetiklemek için böyle haberler de çıkar. Bunu da unutmayın. Çünkü ikinci el tarafı bıçak gibi kesildi. Otomobil bayileri eski düşündükleri adetleri satamayacaklar. Ve limanlara araç yığdılar. Bakın limanlarda araç yığılı. O yığılı araçları da birilerine satmaları lazım. Haliyle beklenenden daha fazla araç getirdiler. Kimse seçim sonrasında para politikalarında herhalde böyle bir şey beklemiyordu gibi gözüküyor. Bu biraz sürpriz olmuş gibi açıkçası, bence güzel bir sürpriz oldu. Ben şaşırdım açıkçası ve bu operasyonun mantıklı olduğunu düşünüyorum. Otomobil pazarı açısından göreceğiz tabii ki. Bunu otomobil pazarı açısından değerlendiriyorum. Genel anlamda acı reçeteyi zaten hepimiz hissedeceğiz. Keşke bu uygulamalar bu patlamalardan önce yapılsaydı da bunları yaşamasaydık demeden de kendimi edemiyorum. Evet, ikinci el tarafının bıçak gibi kesilmesiyle ilgili sizler de deneyimlerinizi gidip bir galeriye gittiğinizde görebilirsiniz. Sarı sayfalarda fiyatlar yükseldiyse de o araçların ilanlarda devam ettiğini, sadece süresi dolduğu için yayından kalktığını sizler de gözlemleyebilirsiniz. İşin gerçeği budur. Piyasa birden böyle kesildiği zaman hızlı bir şekilde tepki verir. Önümüzde bayram var. Bayramla beraber gerçek alıcılar belki devreye girecek. Onlar araç alma konusunda belki hamle yapacaklar ama o da geçici bir nokta ve oldukça az olacaktır. Arz talep dengesiyle ilgili çoğunuz yanılıyorsunuz. Arz çok fazla. Otomobil sayısı inanılmaz fazla piyasada. Geçmiş dönemlerden çok daha fazla otomobil var. Rekor kıran yıllardan daha fazla otomobil var. Şişmiş bir talep olduğu için siz otomobile ulaşamıyorsunuz. Şu an herkes stokladı. Ellerinde de herkeslerin araç var. Galerilerin elinde araç var. Alsatçıların elinde araç var. Herkesin elinde araç var. Piyasa patladığında fena patlayacak. Ben şahsen bu ortamda otomobil almayı kesinlikle tercih etmezdim. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Tabii ki bir ÖTV artışı gelirse neler olur? ÖTV artışı ile ilgili bir netlik olursa bunu da masaya yatırırız. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.